Baskıladığı medyayla dayanışmak için buradayız. Bugün burada iletişim emekçisi adayları olarak, iletişim emekçileri olarak sesimizi daha gür duyurmak ve tüm iletişim emekçileriyle dayanışmamızı tekrarlamak için buradayız. Basın açıklamasına geçeceğiz. Sonrasında eylemimizi bitireceğiz.
En baştan.
yirmi dört Ekim sabahına İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Tele bir Genel Yayın Yönetmeni, gazeteci ve yazar Merdan Yanardağ'ın da adının yer aldığı casusluk iddiasıyla başlatılan yeni bir operasyon haberiyle uyandık. Bu operasyon kapsamında Merdan Yanardağ gözaltına alınmış, Tele bir televizyon kanalına Merdan Yanardağ'ın evine güvenlik kuvvetleri basarak arama yapmışlardır. Yargının A K P hükümetinin siyasi hamlelerinin bir aparatı haline getirildiği, çete kurma, yoksul, yolsuzluk, casusluk gibi suç tanım ve tariflerinin tamamen bu siyasi hamlelerin gerekçesi olarak gündeme getirildiği ve kullanıma sokulduğu kuralsız, meşruiyet ve adil olma vasfından uzak bir süreçle maalesef karşı karşıyayız. A K P hükümetinin Türkiye'de adaleti sağlama ehliyeti yoktur. Doğrudan A K P yönlendirilmesiyle yürütülen bu operasyonlar toplum vicdanında hiçbir meşruiyet taşımamaktadırlar. A K P iktidarının hukuksuz ve akıl dışı suçlamalarla gazeteci Merdan Yanardağ'ı gözaltına alması, son-, sonrasında da polis eşliğinde Tele bir'e el koyup kayyum ataması her yönüyle bir skandaldır.
A K P elini Tele bir'den çek.
Kanala Yeni Şafak adlı gazeteden birinin kayyum olarak atanması ise niyetlerinin en sade şekilde gözler önüne sermektedir. Yeni Şafak'ın kimlerin oyuncağı olduğunu, kimlerin sözcülüğünü yaptığını biz iyi biliyoruz. Tarikat ve şeriat savunanlara karşı kılı kıpırdamayan iktidar, konu halktan yana gazetecilere geldiğinde aslan kesiliyor. Aralık vermeden saldırılarına devam ediyor. Onlar devam ediyorsa biz de devam edeceğiz. Öğrencisinden işçisine tüm iletişim emekçileri dayanışma olarak Merdan Yanardağ'ı yalnız bırakmıyoruz. Tele bire yapılanı affetmiyoruz. Tele bire yapılanlar yurtsever, laik ve eşitlikçi gazetecilik anlayışını bu memlekette ilmek ilmek örmek isteyenlere bir saldırıdır. Biz bu anlayışı sizlerin başına çalacağız. Bu saldırılar mutlaka durdurulacak. Tüm hukuksuzluklar elbette hesap sorulacak.
Merdan Yanardağ yalnız değildir.
Merdan Yanardağ yalnız değildir. Merdan Yanardağ yalnız değildir. Merdan Yanardağ'ın tutuklandığı gün onu İngiliz casusluğuyla suçlayanlar aynı gün İngiltere Cumhurbaşkanı'nı karşılayıp savaş uçağı ticareti yaparak operasyonun asıl anlamını ve esasını göstermiş oldular. Biz emperyalist projelerle gazetecileri kurban vermeye kalkanlara, casusluk suçlamalarında saldırı yapmaya çalışanlara altını çizerek sesleniyoruz. Gerçek çeteleri, gerçek siyaset hokkabazlarını, gerçek casusları, size boyun eğmeyenleri iftiralarınızla, korku imparatorluğunuzla mı sindirmeye çalışacaksınız soruyoruz. Sizin o yargı sopanıza boyun eğmiyoruz. Buradan bir kez daha haykırarak söyleyelim. Halkın yargısı işlemeye başladığı zaman onun önünde iktidarınız da, gericiliğiniz de, krallığınız da tuzla buz olmaya mahkumdur. Biz İletişim Fakültesi öğrencileri ve geleceğin iletişim emekçisi adayları olarak suçlu, suçsuzca tutuklanan gazeteci Merdan Yanardağ ve tüm Tele bir çalışanlarıyla dayanışmamızı tekrardan paylaşıyor. Tüm suçsuzca tutuklanan gazetecilere tekrardan selamımızı yolluyoruz. Teşekkür ederiz.
Boyun eğme, medyaya sahip çık.
Boyun eğme, medyaya sahip çık. Boyun eğme, medyaya sahip çık.